Heyecan fırtınası başlamak üzere. İki takımın mücadelesinin çok çekişmeli geçmesi bekleniyor. Az sonra EA TV'de. İyi akşamlar değerli futbol severler. Bu güzel havada enfes bir futbol mücadelesi bizi bekliyor. Takımlar son hazırlıklarını yaptı ve taraftarlar müthiş bir coşkuyla tezahüratlara başladı. Ben spikeriniz Özkan Öztürk. Değerli yorumcumuz Ertem Şener de bana destek olacak. Bugünkü Süper Lig mücadelesinin heyecanını hep birlikte yaşayacağız. Kocaelispor Beşiktaş'la karşılaşıyor.
Teşekkürler Özkan. Bu maçı takip eden tüm futbol severler adına tempolu, bol pozisyonlu ve çekişmeli bir maç olmasını diliyorum. Keyifli seyirler.
Bu arada taraftarların tüm ilgisini çeken oyuncu yine Rafa olacak. Bireysel katkılarıyla adından epey söz ettiriyor diyebiliriz.
Onun kadar hızlı oyunculara karşı oynamak hiç kolay iş değildir. Bir an duraksayıp öyle bir koşu başlatır ki daha sonra yakalamanız imkansız olur. Bugün ona karşı nasıl bir çözüm üretecekler acaba merak ediyorum. Teşekkürler ve keyifli seyirler.
İlk düdük geldi ve mücadele başladı. Aradan iyi bir top. Pası yere. Topun önüne geçiyor. Çerni. Çerni. Ndidi. Rafa Silva. Gökhan Saz'da. Beşiktaş rakip alanda pozisyon yaratmak istiyor. Bu ortayla ceza sahasında tehlike yaratabilir. Ve top oyundan çıktı. Kale vuruşu.
Beşiktaş kanattaki boşluğu kullanmak istiyor. Şimdi takımını öne geçirebilir. Kaleciyi mağlup edemiyor.
Çok net bir pozisyon buldular ama kaleci tüm açıları kapatarak bu gole izin vermedi.
İyi bir müdahaleyle pas arası yaptı. Rafa için güzel bir pas. Şimdi takımını öne geçirebilir. Yakından sert vurmayı tercih etti, isabetli değil. En doğru tercih olduğundan emin değilim. Daha dengeli vurabilirdi. Bu pasla tehlike yaratabilir. Fazla geride durdukları için rakibin baskısı artıyor. Etkili bir müdahalede bulundu, top kaybı. Yakınında takım arkadaşları var. Şimdi bir orta fırsatı. Şutunu çekebilir. Savunma mutlak gole izin vermedi ve topu kazandı.
Savunma imdada yetişti. Mutlak golü önlediler.
Beşiktaş kanattan ilerleme fırsatı yakaladı. Rakibin yakaladığı hücum fırsatını engellemeyi başardılar. Tayfur Bingöl. En uygun pozisyonu bulmak için seri paslara devam ediyorlar. Sıyrıldı ve fırsat yaratabilir. Toparlanmayı başarıyor ve topu kazanıyor. Hakemin düdüğü çaldı. Karar offside.
Ve top çıkıyor. Beşiktaş taç kullanacak. Ndidi. Rafa topu rakip ceza sahasına doğru taşıma gayretinde. Öne geçme şansı. Kaleci kurtardı ama topu kontrol edemedi. Kaleci topun yandan çıkacağını gördüğü için bıraktı.
İsabetli olmayacağını anladığı için sadece izledi.
Tayfur Bingöl. Bir fırsat yaratmak için rakip kaleye doğru ilerliyorlar. Kaleci tehlikeyi savuşturuyor. Skorda eşitlik sürüyor. Şimdi hücum bölgesinde pas yapıyorlar. Tammy Abraham. Şimdi topu arkadaşlarına verebilir. Ndidi. Etkili bir pas olabilir. Ve baskıya rağmen topu kalecisine yumuşattı. Tayfur Bingöl. Ve maça bir dakikalık duraklama süresi ekleniyor. Takım arkadaşı için harika bir top gönderdi. Ve top ağlarda maçın ilk golü geliyor.
Ve bu gol bir kere daha ekranlarınızda. Gönderdiği bu ara pasıyla pozisyonun yaratıcısı oluyor. Sonrasında bir anda kaleciyle karşı karşıya kalan oyuncu çok güzel bir plase vuruyor ve golünü atıyor.
Hakemin bu düdüğüyle ilk yarı sona eriyor. Maçın ikinci yarısı başlıyor. Beşiktaş bir gol geride fakat elbette her an her şey değişebilir. Rıdvan Yılmaz ve top dışarıda, taç. Beşiktaş kullanacak. Orkun Kökçü. Rafa Silva. Pozisyon yaratabilecek bir pas geliyor. Ve Rafa topu aldı. Hücum bölgesinde sabırlı paslarla doğru anı bekliyorlar.
Arka arkaya paslaşarak savunmanın çizgisini bozmaya çalışıyorlar.
Kritik bir pas gönderiyor. Gökhan Sazdağ. Hücum fırsatı yaratabilecek bir pas. Şutun gitmesine müsaade etmiyor ama tehlike sürüyor. Tayfur Bingöl. Topu ceza sahasındaki takım arkadaşlarına doğru ortalıyor. Ve bu topu hatasız biçimde kontrol ediyor. Emirhan. Rafa Silva. Skora dengeyi getirmek isteseler de acele etmiyorlar. Ceza sahasında müdahalesi başarılı. Gökhan Sazdağ orta fırsatını değerlendirebilir. İyi bir müdahaleyle rakibin hücumunu kesti.
Lütfen dikkat. 5 yaşlarında bir kız çocuğu kaybolmuştur. Görenlerin en yakın görevliye bildirmesi önemli rica olunur.
Şimdi arka tarafa yüksek bir pas.
Bu pasla hücumu harekete geçiriyor. Tehlikeli pozisyon. Gole çok yaklaşmıştı ama istediği vuruşu yapamadı.
Beşiktaş'ta bir oyuncu değişikliği. Çıkan oyuncu 19 numara Ndiaye.
Taraftarını çileden çıkaran bir şut çekti.
Oyuna giren 7 numara Milot Rashica.
Şimdi iki takımdan da oyuncu değişikliği hamlesi gelecek. Thiago Djalo, Ndidi, Rafa Silva. Bu paslarla rakibin olası bir hatasını anında cezalandırabilirler. Orta seçeneğini değerlendirebilir. Bu pasla tehlike yaratabilir. Savunmada iyi müdahaleyle topu kapıyor. Rashica. Kilidi açabilecek bir pas gönderiyor. Başarılı bir müdahaleyle rakibin hücumunu noktalıyor. Ve normal sürede son 15 dakika. Havadan pas düşüncesi. Beşiktaş topun hakimiyetini alıyor. Beşiktaş rakip alanda pozisyon yaratmak istiyor. Şimdi bir şut denedi. Kaleci zorlanmadan kurtardı. Mücadelenin bitmesine çok az kaldı. Ev sahibi ufak bir farkla galip durumda.
1-0 tehlikeli bir skordur ve üzerinizde baskı yaratır. Son bölümde gerçekten çok temkinli oynamaları gerekiyor. Son düdüğe kadar dayanabilecekler mi göreceğiz.
Thiago Djalo. Bir gol farkla devam eden mücadelenin son 5 dakikasına giriyoruz. Gökhan Saz'da Beşiktaş son dakikalarda beraberlik golü için geliyor. Takım arkadaşının önüne doğru gönderdi. Tayfur Bingöl için etkili bir pas olabilir. Maçın sonlarında buldukları bu köşe vuruşu fırsatıyla farkı açabilirler.
Beşiktaş'ta bir oyuncu değişikliği. Çıkan oyuncu 4 numara Wilfred Ndidi.
Ve şimdi iki takım da oyuncu değişikliği yapacak.
Oyuna dahil olan 14 numara Felix Uduokhai.
Kısa kullanıyor. Ve topu ceza sahasına doğru ortalıyor. Kaleci iyi seziyor ve topu yumrukluyor.
Ve maça bir dakikalık oynanmamış süre ekleniyor. Çerni. Rafa aradan tehlikeli bir top gönderdi. Ve bu atak fırsatında topu kaptırıyorlar.
Kritik bir hamle.
Ve mücadele sona eriyor. Beşiktaş bugün sahadan mağlup ayrılan takım oluyor.
Bugün sahada yok gibiydiler. Kazanmalarına neredeyse kesin gözüyle bakılan maçtan puan bile alamadılar.
Bugün kendisinden beklendiği gibi iyi bir performans ortaya koydu.
Bugün attığı golle takımını öne geçiren isim oldu. Rakip savunma ne kadar tehlikeli olduğunu bilse de ona engel olamadı.